Onun ne cadaloz olduğunu bilmezsin gözümcüğüm. Ah ah, onun ne mal olduğunu sen gel de bana sor bana.
Ya hayret. Ruhsar'la yaklaşık 3 yıldır beraberiz. Sanki bana kötü bir insan değilmiş gibi geldi.
<laughs> Dış ruh görünümüne aldanma gözümcüğüm. Onun ne yılan olduğunu benden iyi kimseler bilemez. İşte buyurun, geldi kötü ruh. İti an çomağı hazırla diye boşuna dememişler.
O sözün çomağı hazırlama kısmı bana düşer.
Şimdi görürüz bakalım sana neyin düştüğünü.
Ne yaptın lan bana moruk?
<laughs> İşte şimdi oğlumdan uzak durursun. <laughs>
Yok ya, sen kaşındın moruk. Öyleyse al bakalım.
Ben sana bir tane vurarsam salak. <laughs>
Süt ve tereyağı reklamlarında oynayan gerizekalı çocuklara benzedin işte.
Ya pışık. Göreceğiz bakalım kimin zekası ileride, kimin zekası geride akıllım. <laughs>
Elinden geleni ardına koma lan. Çünkü ben de komayacağım.
Aa, yeter. Yeter ayol. Böyle yaparsanız bütün güçlerinizi elinizden alırlar. Yapmayın. Sizler sevdiklerinizin yanına giden şanslı ruhlardansınız. Ama böyle davranırsanız en kısa zamanda bu şansınızı elinizden alırlar.
Oh be!
Ben biraz aşağı insem iyi olacak galiba. Oğlum Mazhar'ı çok özledim. <laughs> Ay.
Ben de kocam Mazhar'ı çok özledim. Aşağı insem iyi olacak.
Ay güzel oldum mu acaba? Mazhar Bey'i bu halimle etkileyebilir miyim? Çok merak ediyorum.
Aa, şuna bak, iyice maymuna dönmüş.
Ay Allah'ım inanamıyorum. Bir palyaço kadar güzel oldum.
Yok yok, olamaz. Böyle bir salak oğluma layık olamaz. İyisi mi ben başka gelin adayları bakayım.
Yine aklıma rahmetli Menkıbe teyze geldi. <laughs> Keşke şimdi yaşıyor olsaydı. <laughs> Onu o kadar özledim ki. <laughs>
Aa, canım canım canım. Salak ama saf, temiz yürekli kızım. Reyhan artık benim ikinci kızım gibi oldu.
Rahmetli Menkıbe Hanım teyze şimdi burada olsaydı benim salak ama saf temiz yürekli kızım derdi herhalde. <laughs> Kim bilir belki de demezdi. Kim bilir belki de bunlar benim salakça laflarımdır. <laughs>
Mazhar'la seni evlendirmek için elimden geleni yapacağım Reyhan kızım.
Şimdi burada olsaydı beni Mazhar Bey'le evlendirmek için elinden geleni yapardı.
Evet, seni artık akıllı ve alımlı bir kız yapmanın zamanı geldi. E hadi bakalım hayırlısı.
Aa, Allah Allah. Ne oluyor bana böyle?
<laughs> Ne olacak Reyhan kızım? Seni adam etmeye uğraşıyoruz.
En dolu şişenin önünde duruyorum. Pardon baba, pardon. Tamam, bir daha deniyoruz. En dolu şişenin önünde durmak için... Ay, ruhum çok teşekkür ederim. Vallahi sen olmasaydın çanağı kırmıştım ha.
Nerede o?
Kim nerede?
Annen, ruh menkıbe.
Bilmem, gelmedi daha.
Oh, demek ki yolu bulamadı. Acemilik işte. Ama inşallah uzayın kara deliklerinde kaybolmuştur.
Ruhsar saçmalama Allah aşkına. Bir merhume için ne biçim konuşuyorsun ya?
Ama merak etme, merhum olunca hiçbir şey değişmedi. Aksine artık yetenekli bir cadaloz oldu.
<laughs> Ay, rahmetli olmanın verdiği sihirli güç ne de güzelmiş. Dur bakayım. Birkaç küçük ayrıntı daha yaptık mı? Tamamdır.
Mazhar'ı ne pahasına olursa olsun kesinlikle kendime aşık edeceğim. Bekle Mazhar Efendi. Akıllı ve çekici Reyhan geliyor.
Hey aslanım Reyhan! Artık seni kim tutabilir ki?
Bağlamayı bir türlü.
Abi, akşam isterseniz Müfit Bey'le beraber gelin.
Efendim? Müfit'le mi? Niyeymiş o?
Yani canın sıkılmasın diye. Hem o senin kankan. İnsan kankasını fazla ihmal etmemeli, öyle değil mi?
Evet haklısın. Müfit zor günlerimizde desteğini hiç esirgemedi. Neyse benim şimdi gitmem lazım. Ruhsar'cığım, ruhum. Bir dakika ruhum gitmem lazım. Benim acelem var hadi. İşe gideceğim canım. Görüşürüz.
Hoşça kal kocacığım.
Bir tane hadi. Bay bay. Bay.
Valide Sultan geldi. <laughs> Ne o? Şaşırdın mı minik kuşum?
Bu Reyhan mı bu?
Evet Mazhar Bey, ben 25 senedir Reyhan'ım.
Aa, Reyhan ne kadar da çok değişmişsin ya.
Aa, Reyhan, ne olmuş sana böyle?
Cadı karı. Sırf Mazhar'ımı etkilemek için salağını hale getirmiş.
Düşündüm ve artık değişmeye karar verdim. 2000'li yıllara bu şekilde girmek istiyorum.
Aa, inanılır gibi değil. Reyhan'a mucizevi bir şekilde akıllılık, çekicilik gelmiş sanki. Milenyum Reyhan olmuş.
Sanki değil kızım, gerçekten öyle oldu. Sonunda Reyhan sayemde abine layık bir kız oldu.
Böyle şeyler yaparak Mazhar'la Reyhan'ın evleneceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Yok canım, gör bak nasıl evlenecekler. Ha ha hay!
Anne, Ruhsar lütfen yine başlamayın.
Şapı kaynatınca şeker olmayacağına göre hemen eski haline getiriyorum.
Geçen hafta Ak Merkez'de yürüyen merdivenler durunca 2 saat merdivenlerde mahsur kaldım.
Reyhan?
Gel elimle oynamayı bıraksana mendebur şey.
Bir Kadın Hakları Derneği'ne girip ezilen kadınlar için bir şeyler yapmak istiyorum. Ne dersiniz Mazhar Bey?
Sen önce gerçek haline gir de sonra nereye girersen girersin canım.
Düşündüm de ben Kadın Hakları Derneği yerine Erkek Hakları Derneği'ne ajan olarak gireyim. Böylece daha çok faydam olur.
Reyhan, sen iyi misin?
Ne oluyor bana be? Ben çetir gibi oldum. Gidip geliyorum.
Yaptığını beğendin mi? Bak senin yüzünden gül gibi Reyhan kaçıp gitti işte.
Oh, iyi oldu. Salak bir kızı akıllı yapmak için sen de bu kadar uğraşmasaydın.
Ay hay Allah, yağmurlar kesiliyor, gitmek zorundayım.
Ay, ben de bu gerizekalıyla gitmek zorundayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.